Arkadaşlar buluşma alanındayız. Bir tane Axor çekicimiz var. Hemen arkamda gördüğünüz O403'ümüz, Sprinter çekicimiz. Ondan sonra Mercedes Vito'lar. Sonra diğer 124'ler, 210'lar, 211'ler, E200'ler. Otobüse gelen bir tek ben varım tabi. Burada bugün offroad yarışı var. Akdeniz etabı falan. Onu izledik. Arkadaşlarla çay kahve içeceğiz. Efendim babacığım. Bu da bizim sarı civcivimiz. El salla abilerine babacığım. O da bizim sarı fıstığımız. Buradan arkadaşlarla sohbet, muhabbet. Ondan sonra deniz kenarına gidesiniz var arkadaşlar. Deniz kenarına gittikten sonra da artık video çeker miyiz, atar mıyız bakacağız yani. Evet. Duracağımız yeri iyi biliyoruz. Dur babacığım. S320'lere bakalım gel. Burada bir tane W210 var. Tabi S320 long. Tahminim 96 veya 97. Bir tane daha var. Bu kaç modelmiş? Bu da 96 olabilir. Efsanelerden bir tanesi de 126 kasa. 300 set. 200E. Bunlar da tam nostaljilerden. Normalde bende w140 S600 Long vardı arkadaşlar. Tabii onu kullanırken böyle video çekip YouTube'a yüklemek gibi şeyler hiç yapmıyorduk aslında. En büyük pişmanlığımdan bir tanesidir. 4 sene S600 kullandım ve 12 silindir. Gerçekten muazzam bir araba. Yakıtı da bizim Küheylan'dan bayağı bir fazla yani. Mesela bizim 403 100 kilometrede 30 litre yakıt değeri var. O S600'ün 100 kilometrede 40-45 litre benzin gideri vardı yani. Arka taraftaki parkurda da offroadçı arkadaşlar var. Koşma babacım, düşersin, koşma. Arkadaşlar bir sonraki video artık yol mu olur yoksa sökme takmayla mı ilgili olur bilmiyorum. Ama göstergeyi falan komple sökmemiz lazım. Belki bir 2-3 hafta otobüsü kullanamayabiliriz. Onun haricinde otobüse yapacağımız birkaç tane büyük işlem var. Onu da ben size fikir olarak bir danışacağım. Beraber bir karar alır. Ne gerekiyorsa ona göre yaparız.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı kandiller.